Arkadaşlar şu an dünyada bir ilk konsoldan Brookhaven oynuyoruz. Bakın, konsol buna bağlı. Buraya geçiyor. Bakın, konsol oynatıyor. Hatta bakın, yukarıdan göstereyim. Ya bu dünyada bir ilk arkadaşlar. Bak.
Bilgisayarda görmüş olabilirsiniz ama tablette asla görmediğinize inanıyorum.
Ya dünyada bir ilk olmalı bu çünkü ya kimse denememiştir. Bakın, şu aleti keşfettik. Bakın bunu görüyor musunuz bakın. Şunu. Ha, onun sayesinde. Arkadaşlar bay bay. Oğlum ya çok karizma ya. O zaman dünyadaki ilk videomu dünyadaki yani arkadaşlar çok güzel bir buluş. Bunu biz bulduk Demir'le. Eskiden onunla <laughs> çekiyorduk oğlum, çok yakınsın. Eskiden onunla çekiyorduk, şimdi biraz çekmeyi bıraktık şimdi. Bu muhteşem videoyu kapatmak zorundayım. Bay bay. Saat bu arada gecenin 2.30'u.